Arkadaşlar merhaba, ben Gürol. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz ya? Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi elimde kameralar var ve bu kameraları arkadaşlar gideceğim evimin her tarafına koyacağım ve ailemi 24 saat boyunca gizlice izleyeceğim arkadaşlar. Sakın yorumlara onları gizlice izleyeceğimi yazmayın. Bakalım arkadaşlar oğlum neler yapıyor, sevgilim neler yapıyor, Arda arkadaşım ne yapıyor, onları izleyeceğim arkadaşlar. Şu anda onlar dışarıda alışverişteler. Ben de arkadaşlar bu fırsat bu ziyadeden gideceğim arkadaşlar ve evin her yerine bu kameraları yerleştireceğim. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Arkadaşlar bu arada eğer şu an gidip videomuzu beğenirseniz de kanalımıza abone olursanız eğer isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer hepinizin ismini okumamı istiyorsanız videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Bunları yapan herkesin ismini okuyacağım ve bu arada yorumlarda Çalışkan ailesi ölmez. Bu serpmez sendromu kalp atarım ve yorumlarını da beğeniyorum. O zaman arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız göre ben de isminizi okurum hemen. Çağla videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş arkadaşlar. Enes videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Selahattin videoyu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Ecem videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş arkadaşlar. Dilara videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Aysude videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş arkadaşlar. Güler videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Ve son olarak da arkadaşlar Necip videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Bunlara çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi evin içine buradaki kameraları yerleştirmeye başlayalım arkadaşlar. Tabii ki de ilk önce şöyle garajımıza bir tane yerleştireceğiz. Habire arkadaşlar bu motorun benzini bitiyor. Büyük ihtimal arkadaşlar Arda alıp bunu kullanıyor ya da kız polis alıp kullanıyor. Bakalım bu motoru kim kullanıyormuş onu da öğreneceğiz. Vallahi ikisi inkar ediyor ama bu sefer bulacağım arkadaşlar kimin kullandığını motoru. Şöyle garajımıza şöyle kamerayı yerleştirelim ve kamerayı şöyle hop aktif ettik. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle tıkladım ve evet görmüş olduğunuz gibi garajımızı her tarafını izleyebiliyoruz abi. Garajımıza ilk kameramızı koyduk şimdi. Diğer kameramızı arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Diğer kamerayı arkadaşlar bahçeye kuralım. Şöyle bahçemize ikinci kamerayı şöyle koyalım bakalım. Allah koyduk, şöyle bakalım bir. Evet tamamdır. Güzel bir şekilde neredeyse bahçenin %50'sine ön tarafını görüyor abi. O yüzden tamamdır, bu kamera buraya yeterli olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Sonra üçüncü kameramızda şöyle gizli bir yere koyalım ki fark etmesinler abi. Tamamdır. Şöyle üçüncü kameraya bakalım arkadaşlar. Tamamdır. Üçüncü kamerayı da güzel bir şekilde görüyor. Şöyle diğer kamerayı da şöyle gidelim, şöyle arka bahçeye koyalım. Arka bahçe çok önemli tabii ki de. Şöyle şunu da şöyle koyalım bakalım. Bakalım bu nasıl oldu? Şöyle bakalım bir. Oo, bu bayağı bir iyi. Aynen havuzu falan görüyor. Arka bahçeyi de görüyor. Bakın görüyorsunuz mu? Her tarafı görüyor. Bir de arkadaşlar diğer kamerayı da tam da şuraya koyuyorum. Çünkü arkadaşlar bakın bu da arka kapıyı görecek. Görmüş olduğunuz gibi arka kapının girişini çıkışını görebiliyor. Şöyle bir bakalım, şöyle bir döndürelim iyice. Evet arkadaşlar nasıl ama çok iyi değil mi? Tamamdır o zaman. Bahçe ve garaj bitti arkadaşlar. Bütün her yere kameramızı yerleştirdik. Toplam 5 tane kamera yerleştirdik bahçeye. Bence bu kadar yeterli ya. Aynen. Hatta arkadaşlar bir tane de şuraya yerleştireyim. Onların geldiğini göreyim ve ona göre saklanayım arkadaşlar. Tamamdır. Bakalım. Evet bu da arkadaşlar yolu görüyor ve yani bizim evimizin girişini görüyor.
Tamamdır o zaman. O zaman şuradan şöyle çıkalım ve evet, şimdi arkadaşlar evin içine yerleştirmeye başlayalım abi. Çok heyecanlı olacak arkadaşlar. Vallahi çok heyecanlı. Bir dakika. İlk önce evimizin girişine bir tane koyalım arkadaşlar. Şöyle evin girişine şöyle hop bir tane koyalım. Tamamdır. Bakalım bu nasıl görüyormuş şurayı şöyle. Tamamdır. Bu evin görüşünü giriyor. Tamamdır, şöyle bu kapıyı kapatalım. Şimdi salona koyacağız. Salona nereye koyacağım arkadaşlar? Tabii ki de buzdolabının üstüne koyacağım. Buradan kız polisi yani sevgilimi izleyebileceğim abi. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın arkadaşlar, buradan sevgilimin neler yaptığını, hangi yemekler yaptığını ve ne kurnazlıklar yaptığını buradan göreceğim abi. Tamamdır o zaman, çok güzel. Ve sonra diğer kamerayı da şöyle evin diye şöyle salonuna yerleştireceğim. Ama tabii ki de görünmemesi lazım arkadaşlar. Gizli bir yere yerleştirmem lazım. Yok, buraya yerleştiremiyoruz abi. Nereye yerleştireceğiz bunu? Gözünü seveyim ya. Allah Allah. Tamamdır. Ha, buldum, evet. Evet, burası. Evet arkadaşlar, diğer kamerayı da görmüş olduğunuz gibi salonumuza koyduk ve her tarafı güzel bir şekilde görüyoruz abi. Tamamdır o zaman. Salon ve bahçe bitti. Şimdi arkadaşlar üst kata geldik. Üst katı tabii ki de buraya da bir tane koyacağım şöyle arkadaşlar. Şuraya bir tane şöyle koyalım. Evet, buraya da koyduk. Şöyle diğer kameramıza 10. kameraya şöyle geçelim bakalım. Diğer kamerada arkadaşlar üst katı görüyorum şöyle. Üst katın koridorunu şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ve kim nereye girdiğini çıktığını görebileceğim. Ve şimdi oğlumun odasına bir tane kamera koyacağım. Şöyle oğlumu da izleyeceğim şöyle arkadaşlar. 11. kameraya şöyle geçelim. Evet, tamamdır arkadaşlar. Buradan Alper'in ders çalışıp çalışmadığını, oyun oynayıp oynamadığını göreceğim abi. Efsane olacak valla. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamdır o zaman. Ve bir tane tuvalete koyacağım. <laughs> Hadi bakalım şöyle. Bir tane de arkadaşlar tuvalete koyduk şöyle bakalım. Hop, tamamdır. Çok güzel oldu vallahi arkadaşlar. Tuvalet de efsane oldu. Oğlumun odasına tuvalete koydum ve son olarak da bizim yatak odamıza koyacağım arkadaşlar. Şöyle yatak odasına bir tane kamera koymam lazım. Şöyle bir tanesini koyduk. Bakalım peki bu nasıl oldu? Şöyle. Evet, efsane oldu abi. Yemin ediyorum çok güzel oldu. Tamamdır o zaman arkadaşlar. Şimdi benim bir yere saklanmam lazım. Nereye saklanabilirim? Nereye saklanabilirim arkadaşlar? Bir dakika düşündüm. Aha, tamamdır. Arkadaşlar nereye saklanacağım biliyor musunuz? Çatıya çıkacağım abi. Çatıya çıkacağım mı arkadaşlar? Alemin ne yaptığını bu elimdeki dedektör sayesinde, kamera sistemi sayesinde izleyeceğim ve bakın neler yapıyor arkadaşlar. Onları şimdi 24 saat izlemeye başlayalım bakalım.
Vallahi çok yoruldum ya, çok yoruldum. Evet ya, ben de yoruldum Arda. Eve gidelim de azıcık bir uyuyalım.
Evet ya, çok yoruldum ben de anneciğim valla. Çok yorucu bir gündü.
Ya kız polis, benim karnım çok acıktı ya. Bana yemek hazırlar mısın? Olur tabii ki de Arda, hazırlarım. Oğlum sen istiyor musun?
Yok anneciğim, ben istemiyorum. Ben yukarı çıkacağım. Ödevlerimi yapacağım.
Evet senin ödevlerin vardı Alper, hadi çık yukarı sen oğlum, ödevini yap, tamam mı? İyi tamam. Oy, kız polis sen yemeği hazırlayınca söylersin. Benim bayağı bir uykum geldi ya. Ben azıcık şöyle bir yatayım mı dinleneyim valla. Çok uykum geldi. <laughs>
O zaman ben de gideyim yukarıya ve odama giyeyim. <laughs> Tabii ki de ödevlerimi yapmayacağım. Gideceğim bilgisayar oynayacağım. Ödevlerimi yapmak istemiyorum ya. Bilgisayarda oyun oynamak istiyorum. Şöyle gelelim bakalım bilgisayarımıza. Şöyle açalım bakalım bilgisayarımızı. Hop şöyle şöyle. Tamamdır, bir de şuradan şöyle. Hop tamamdır. Evet, bilgisayarımız açılıyor. <laughs> Ayda abi zaten uyuyor. Babam evde yok. Annem de yemek yapıyor. Güzel bir şekilde rahatça oyun oynayabileyim.
Oradan bir yarım saat geçti. Bakalım arkadaşlar acaba eve gelmişler mi? Şöyle birinci kameramıza bakalım. Garajımız yok. Garajımızda kimse yok arkadaşlar. İkinci kamera şöyle bakalım. Yok hayır, bahçede de kimse yok. Allah Allah, bunlar gelmedi mi hala acaba ya? Üçüncü kameramıza şöyle bakalım. Arka bahçe şöyle, arka bahçenin girişinde kimse yok. Dördüncü kameraya şöyle bakalım. Yok. Havuzun orada da kimse yok. Altıncı kamera yok. Beşinci kameraya bakalım. Yok. Arka kapı girişinde de kimse yok. Yedinci kamera. Şu evin girişine bakalım. Buralarda da kimse yok herhalde. Gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle. Yok ya. Aynen. Buralarda da kimse yok. Bir de yedinci kamera şöyle bakalım. Pardon. Sekizinci kamera. Aa! Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi eve gelmişler. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın. <laughs> Kız polis ne yapıyor orada? Yemek yapıyor arkadaşlar. Kız polis. Tamamdır o zaman. Şöyle. Sekizinci kamera kız poliste. Dokuzuncu kamera bakalım. Bakalım şöyle. Aa! Arda da orada gitmiş yatmış uyumuş ya. <laughs> Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Arda orada şu anda yatmış ve uyuyor. Neyse orada uyusun bakalım arkadaşlar. Ve sonra kız polisi orada yemeğini yapıyor. Peki Alper nerede? Alper büyük ihtimal odasında. Şöyle bir odasına şöyle bir bakalım bir 10. kameraya. Şöyle burada değil Alper. Bakalım bir 11. kamera şöyle. Odasında mı? Aa! Bilgisayarla oynuyor. Bu ne devir yok muydu ya? Arkadaşlar oğlum ödevlerini yapmıyor ve bilgisayarla oynuyor. Ona var ya ben gününü göstereceğim. Neyse ama şu an değil arkadaşlar. Şu an kendimi sakin tutmam lazım. Bakın bakın görüyorsunuz mu? Ellerini yapmıyor kerata ve gitmiş bilgisayarla oynuyor. Ulan var ya Alper. Ulan var ya Alper. Bir de gelmiş ona diyor ki babacığım ben bütün derslerimi yapıyorum diyor. Öğretmen de diyor ki bana derslerini ya ödevlerini yapmıyor diyor. Ulan var ya neyse sana ben bilgisayara sakladım da gör bakalım oğlum, tamam mı? Hı. Bakın diğer kameralara şöyle bakalım. Tuvalette kimse yok zaten arkadaşlar. Şöyle benim odamda da kimse yok. Tamamdır o zaman. Ne yaptıklarını öğrendim arkadaşlar. Ama var ya Alper'e çok büyük ceza vereceğim arkadaşlar. Size ne cezası vereyim? Yorumları yazın arkadaşlar. Yorumlarınıza kalp açacağım. Çünkü arkadaşlar oğlum ödev yapmıyor ve bilgisayarla oynuyor. Ona nasıl bir ceza verebilirim? Yorumları yazın arkadaşlar lütfen. Bana yardımcı olun. Yorumlarınızda ben de hepsine teker teker kalp atacağım.
Aa, çok tuvaletim geldi, çok tuvaletim geldi. Tuvalete gitmem lazım, tuvalete gitmem lazım. Çabuk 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 çabuk. Oh, oh be, lan bayağı bir rahatladım ya. Altıma yapıyordum vallahi tuvaletimi. Oh. Oh be. Oh, son anda vallahi tuvalete koştum. Yoksa altıma yapacaktım. Oh, rahatladım.
Arkadaşlar bakın şimdi size ne göstereceğim. <laughs> Bakın bakın iyi izleyin şimdi arkadaşlar. Bakın Arda tuvalette kakasını yapıyor. <laughs> <laughs> Şuna bakın.
Lan oğlum bu kamera ne böyle?
Allah bizi fark etti arkadaşlar.
Lan ne oluyor burada, ne oluyor?
Allah arkadaşlar hayır olamaz. Of ya, kamerayı fark etti. Of ya arkadaşlar yakalandık. Neyse benim hemen bu çatıdan inmem lazım arkadaşlar. Yoksa beni fark edecek valla.
Lan beni birisi kamerayla izliyor kız polis.
Allah arkadaşlar Arda fark etti. Ne yapacağım bir dakika, benim havuza atlamam lazım hemen şuradan şöyle. Hop. Oh tamamdır. Arkadaşlar benim buradan hemen çıkmam lazım. Yoksa arkadaşlar benim izlediğimi anlayacaklar. Hemen şöyle kaçalım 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 kaçalım.
Ne oldu Arda, ne oldu? Kız polis çabuk gel.
Arkadaşlar kaçmam lazım, kaçmam lazım. Lanet olsun ya. Of ya, beni nasıl fark etti o?